70. Baba geçiyoruz. Babun izâ bekkel imamu fis salati. İmamın namazda ağlaması durumu. İmamın namazda ağlaması caiz mi? İmam namazda ağlarsa ne şekilde davranılacak? Vakale Abdullah İbn Şeddad Semi'tu neşice Umar'a ve ene fi ahiris sufuf. Ben safların en gerisindeydim. Hazreti Ömer'in için için ağladığını işittim. Yakra'u innema eşku bethi ve huzni ilallah. Derdimi, tasamı, üzüntümü sadece Allah'a açıyorum. Allah'a arz ediyorum. Ayeti kerimesini okuduğu zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın gözleri yaşla dolmuş ve hüngür hüngür ağlamıştı. Bu ayeti kerime Yusuf suresinde bildiğiniz gibi Yusuf aleyhisselam ben derdimi, tasamı, kederimi sadece Rabbime açıyor. İnnema ancak anlamında. İnnema eşku bethi ve huzni. Ben üzüntümü Allah'a şikayet ediyorum, Allah'a arz ediyorum ifadesiyle. Yani Müslümanın üzüntülerini, dertlerini, kederlerini tek çare, yegane çare Cenab-ı Hakk'a arz etmesi durumunda Hazreti Ömer radıyallahu anh işte o konumu düşünerek ağlamış, için için ağlamıştı. Ve bu zatta Abdullah İbni Şeddat imam olan Hazreti Ömer'in ağladığını ama bu namazı iade etmediğini, iade edilmesini de istemediğini nakletmektedir. Alkame bin Vakkas anlatıyor. Kâne Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu yakra'u fil atemeti bi sureti Yusuf aleyhisselam ve ene fi muahharis saf. Yusuf aleyhisselam suresini okuyordu Hazreti Ömer radıyallahu anh. Bir başka zattan aynı olayı dinliyoruz. Ben safların en arkasındaydım. Hatta izâ câe zikr Yusuf'e, Yusuf aleyhisselamın derdi gelince semi'tu neşicehu min muahharis saf, en arka saftan Hazreti Ömer'in için için ağladığını işittim diyordu. Evet. Ecazel ulemâ'u el bukâe fis salati Min havfillahi teala ve haşyeti. Bu hadis-i şeriften şunu anlıyoruz. İslam alimleri Allah korkusu sebebiyle, haşyetullah, gönül ürpermesi sebebiyle namazda ağlamanın caiz olduğunu itiraf etmişlerdir. وَاخْتَلَفُوا فِي الْاَنِينِ وَالتَّأَوُّهِ. Peki inlemek, ah, ıh etme durumu nedir? İşte bu durumda وَعِنْدَ Ebi Hanife'te اِذَا ارْتَفَعَ teevvuhuhu ev bukâuhu. İnlemesi, ağlaması çok yüksek olursa ve inkâne min zikril cenneti ve nâr lem yakta'ha. Eğer cennet arzusuyla, cennet özlemiyle ve cehennem korkusuyla ağlıyorsa namazını bozmaz. Ve inkâne min veca'in ev musibetin kata'aha. Eğer bir hastalıktan, bir beladan, bir felaketten dolayı hatırladığı dünyevi bir olaydan dolayı ağlıyorsa o namazını ara vermesi, namazını iade etmesi gerekir. Rivayeti İmam Ebu Hanife'den naklediliyor. İmam Şafii'nin ifadesi la be'se bihi illa en yekune kelamen mefhumen. İmam Şafii bunda bir mahzur yoktur ama bu ağlaması esnasında anlaşılır bir söz ağzından çıkarsa diyor, bu durum başka. Tabi bu bütün cumhura göre, yani ağlarken ah derse veya ağlarken namazdayken yani bir anlam ifade eden bir kelime kullanırsa o namazda konuşmuş olmalıdır ki bu caiz değildir. Evet. Böyle bir durumda namaz iade ediliyor. 108. hadisimiz Haddesena İsmailu kâle haddesena Malik ibn Enes an Hişam ibn Urvete an ebihi an Aişete ummil mu'minin radıyallahu anha. Müminlerin annesi, annemiz Hazreti Ayşe validemizden naklediliyor. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kâle fî maradihi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölüm hastalığında, son hastalığında şöyle buyurdu. Muru Eba Bekrin yusalli bin nas. Ebu Bekir'e emredin, namazı o kıldırsın. Kalet Ayşetu kultu inne Eba Bekrin İzâ kâme fî makamike lem yusmi'in nâse minel bukâ. Ya Resulallah, babam Ebu Bekir sizin yerinizde imam olursa, öne geçerse Ağlaması sebebiyle tekbir sesini bile arkasındakilere duyuramaz. Femur Ömer'e fel yusalli. Ömer'e emretseniz namazı o kıldırsa dedim. Fekal muru Eba Bekrin fel yusalli bin nas. Ebu Bekir'e söyleyin, Ebu Bekir'e emredin, Ebu Bekir'e tavsiye edin, namazı o kıldırsın. Kalet Ayşetü li Hafsate. Bunun üzerine Hazreti Ayşe validemiz, Hazreti Ömer'in kızı, yine Peygamber Efendimizin değerli hanımlarından Hafsa'ya dönüyor. Kuli lehu inne Eba Bekrin izâ kâme fî makamike lem yusmi'in nâse minel bükâ. Ya Resulallah, Ebu Bekir sizin yerinizde durduğunda, imam olduğunda ağlaması sebebiyle sesini duyuramaz diye sen de söyle. Femur Ömer'e fel yusalli bin nas. Babama emret, Ömer'e emret, namazı o kıldırsın. Fefaalet Hafsatü. Hafsa da Hazreti Ayşe validemizin bu teklifini kabul etti. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine Efendimiz meh, sus, inne kunne le entunne savahibu Yusuf. Sizler gerçekten Yusuf Aleyhisselam'a Züleyha'nın teklifini kabul etmesi noktasında ısrar eden o hanımların durumuna düştünüz. Şerde ısrar veya bir emir verildiği zaman o emri kabul etmeyip ısrar etmenin uygun olmaması anlamında. Muru Eba Bekrin fel yusalli bin nas aynı ifadeyi tekrarlıyor. Çünkü Peygamber Efendimizin bu emrinde çok hassas bir konu gizli. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh imam olması, Hazreti Ebu Bekir'in bir nevi aleyhissalatü vesselam Efendimiz tarafından hilafete layık görüldüğünün alameti olarak anlaşılmaktadır. Kalet Hafsatü li Aişe, bunun üzerine Hafsa Hazreti Ayşe validemize radıyallahu anhuma ma kuntu li usibe minki hayran, senden de hiç hayır görmedim zaten demişti. Yani Peygamber Efendimizin bu ifadesi Hazreti Hafsa'yı üzmüştür. Şimdi burada şunu anlıyoruz. Demek ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh genellikle namazlarını ağlayarak kılıyordu. Namazdaki o gönül ürpermesi sebebiyle, ayetlerin manasına vakıf olması sebebiyle, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda durduğunu düşünerek namazda ağlaması caiz olduğunu burada hadis-i şeriflerden anlamaktayız. Allah rızası için ağlamak. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e geldim diyor bir zat.
Eteytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e geldim. O kâne yusalli. Namaz kılıyordu. Ve li cevfihi ezizün ki ezizil mirceli minel bukâ. Göğsünde ateşte kaynayan tencerenin fokurdaması gibi okuduğu ayetlerin tesiriyle, ağlaması sebebiyle göğsünde böyle bir ses meydana geliyordu. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz namaza durduğunda kendisini ayetlere verir ve okuduğu ayetlerin tesiriyle için için ağlardı.